Çok mu yoğunuz? Bu hafta kitaplarımı bitirmem lazım. En az bir kitap bitirmem lazım. Ama bir bakıyoruz günde bir sayfa dahi kitap okuyamamışım. Benim bu hafta bütün ödemelerimi yapmam lazım. Elektrik, su, doğalgaz, kira, aidat ne varsa hepsini yapmam lazım. Ama onu da yapamamışım. Neden? Çok yoğunum. Benim bugün annemi kaç gündür aramıyorum. Babamı kaç gündür aramıyorum. Benim annemi babamı aramam lazım. Hayda, akşam oldu. Bu hafta, bu hafta bitti hafta. Arayamadım yine. Niye? Çok yoğunum. Benim spora gitmem lazım. Çok acayip kilo aldım. Acayip derecede şiştim. Benim fitness'a gitmem lazım. Bu hafta kesin başlıyorum. Pazartesi geçti, salı geçti, çarşamba, perşembe, cuma, cuma. Aman Allah'ım yine yok. Niye? Çok yoğunum. Siz de çok mu yoğunsunuz? Yapmanız gerekli olup da yapamadığınız çok iş mi var? İşte size muazzam bir formül. Biraz reklam girişi gibi oldu ama ama gerçekten kaliteli, ne yapalım yani. Size çok basit, eğer istikrarınızı korursanız efsane bir programdan bahsedeceğim. yirmi dakika kuralı. İşte programımız bu. yirmi dakikaya düşürüyoruz her şeyi. yirmi dakikaya. Evet, mesela atıyorum ne dedim? Bir hafta boyunca hiç kitap mı okuyamadık? Ne yapacağız? Günde yirmi dakika okuyacağız. Her gün kendimize kesin karar verecek. Ben her gün yirmi dakika kitap okuyacağım. on sayfa okuyun. Bir senede kaç sayfa yapacağını kendiniz hesaplayabilirsiniz sanırım. Mesela ödemeler mi var? Ya bir tuşa basacaksınız. Bir tuşla doğalgaz, elektrik, su, aidat, kira ne varsa ödeyeceksiniz. yirmi dakikanızı buna ayıracaksınız. Haftada bir gün ödeme günü. Bilgisayar üzerinden tuşa basacaksınız. yirmi dakikanızı ayıracaksınız. Sadece. Sevdiklerinizle görüşemiyor musunuz? Eski dostlar sen bizi unuttun falan dedim ya az önce. Bir de eski dost versiyonu var bunun. Ne yapacaksınız? Haftada üç gün yapabilirsiniz bunu. iki gün de yapabilirsiniz. Pazartesi, perşembe dersiniz. Pazartesi, çarşamba, cuma dersiniz. O sizin tercihiniz. yirmi dakika işi, iş telefonlarını, her şeyi bir tarafa koyuyorsunuz. Ve onun arkasından diyorsunuz ki ben sadece annemle görüşeceğim. Açacaksın. Anneciğim nasılsın? Babacığım nasılsın? Evet, kankalarınızı arayacaksınız. Kankacığım nasılsın? Sevgili dostum nasıl? Hayırdır ya? Hangi dağda kurdu öldü diye size bir şey gelebilir ilk başta. Çünkü hiç aramıyorsunuz, çok yoğunsunuz ya. Ama artık böyle aramaya başlayınca ne olur? O sevgiler daha da pekişir. Değil mi? Daha da bir güzellik olur. Evet, bunların hiçbirini boşlamamak lazım. Ha, bu sadece olmazsa olmazlar. Spor da aynı şekilde. yirmi dakikanızı ayıracaksınız günlük ya da gün aşırı. Bir gün gidip bir gün gitmeme. yirmi dakika her gün ayıracaksınız. Belli bir süre sonra hangi kıvama geleceğinizi Hepiniz göreceksiniz. Bir de sevdiğiniz işler var. Yapmak isteyip de yapamadığınız sevdiğiniz işler var. Hep hayaliniz, hep kafanızda bir yerde duruyor. Ve bunlar hep inanın psikolojide de yük olarak tanımlanıyor. Yük olarak duruyor. Yapacağınız yapamadınız hop atıyor. Bilgisayara hard diskte kalıyor. Yapacağınız yapamayacağınız hop atıyor. Yapacağın hep atıyor. Ne dolu. Kafa dolu ama hiçbir iş yok. Çok şey yapmam lazım ama hiçbir iş yapmıyorsunuz. Mesela basit. Kitap okumayı anlattık. yirmi sayfa, on sayfa. E tabi siz bunu sürekli yapınca o da hızlanacak. on sayfa on sayfada kalmayacak. on beş sayfa olacak. Kendinizi bir kere kitap okuma noktasında ne yapacaksınız? Geliştirmiş olacaksınız. Bunu koyduk kenara. Ya ben senelerdir İngilizce çalışamıyorum. yirmi dakika. Bakın kuralımız bu. yirmi dakika. iki saat değil, üç saat değil, beş saat değil. yirmi dakika. Ne yapacaksınız? Ben yirmi dakika her gün standart bozmayacağım, İngilizce çalışacağım diyeceksiniz. yirmi dakika. Ya bir türlü şu ofisimi temizleyemiyorum. Her yer darmadağın. Ne nerede belli değil. Faturalar bir yerde, şu bir yerde, bu. yirmi dakika. Perşembe günleri dokuzla dokuz yirmi arası benim temizlik günüm. yirmi dakika. yirmi dakikanızı ayıracaksınız. Standardımız hep yirmi dakika olacak. E bu şekilde olursa kim kazanacak? Her şeyiyle siz kazanacaksınız. Çok yoğunsunuz. Dediğim gibi acayip yoğunsunuz. E, eşiniz telefon atıyor, işte diyor ya diyor işte diyor şu var, çok yoğunum şu an aman. Çok eve geliyoruz. Çok yorgunum. Yoğunluktan çok yorgun düştüm. Hayır. Eve geldiğinizde bile, kapıdan girdiğinizde bile elbette çayınızı çorbanızı içeceksiniz. Onun harici ekstra yirmi dakika ben sadece sadece çocuklarımla aktif vakit geçireceğim. Ben sadece eşimle vakit geçireceğim. Başlayın bakın ne kıvamı yakalayacağız hep birlikte. Başlayın bakın verimi elde edince neler göreceksiniz. Bu tembelliğin kesin çözümü yirmi dakika. Basit gibi geliyor size. Yapmaya başlayın, kaliteyi göreceksiniz. Ve her noktada başarınızı göreceksiniz. Kendinize yirmi dakika bir hobi koyun mesela. Hobi. Ne yapın? Mesela atıyorum alın bir iğne iplik, dikin, boncuk dikin. Fark etmez. Artık kendi tercihinize göre. Çünkü ben burada sadece atıyorum akademisyenlere konuşmuyorum. Sadece öğrencilere konuşmuyorum. Beni dinleyecekler arasında ev hanımları da vardır muhakkak. yirmi dakika ben kazak öreyim. Hiç fark etmez. Bu kendi yaşam tarzınıza, kendi stilinize göre istediğinizi yapın. O yirmi dakika kara kalem de olur, başka bir şey de olur. O size kalmış. yirmi dakika kendinize hobi olarak ne yapın, ayırın. Bu yirmi dakikaları gün içerisinde topladığınızda ortaya muazzam bir şey çıktığını hepiniz göreceksiniz. Ama bunlarla da kalmayın. Kendinizin planlarını da yirmi dakika. Mesela deyin ki ben her gün kendime yirmi dakika geleceğim hakkında kendime ayıracağım deyin. yirmi dakika.
Burada hiçbir iş yapmayın. Sadece geleceğinizi planlayın. Yanınıza da bir not defteri alın. O not defteri notlarınızı alın. Aslında kendi kendinizle bir toplantı yapın. Başka tip de yapabilirsiniz bunu. yirmi dakika her gün kendinize ayırın. Ben şu an nasılım? Artılarım ne, eksilerim var? Ne konumdayım? Her gün kendinize yirmi dakika bir check-up yapın. Alın size kendinizi geliştirme. Farklı yönlerde ne yapın? Kendinize bakın. Neyiniz eksik? Kendiniz ne yapacağız? Bilgisayar üzerinde gelişmek mi istiyor? yirmi dakika her gün bir program üzerinde çalışın. Ya da bir programı her gün yirmi dakika yirmi dakika çalışın. Saatlerce oturup demiyorum bakın. Bu yirmi dakikaları dengeli bir şekilde hayatınızın her karesine yaydığınızda ortaya muazzam derecede verimli bir şey çıkacak. Sevmediğiniz ama yapmak zorunda olduğunuz işler. Bunları da yirmişer dakika olarak hayatın arasına ve hayat dakikaları, hayat saniyeleri arasına sıkıştırdığınızda ortaya muazzam şeylerin çıktığını, o sevmediğiniz şeylerin de eridiğini ve bittiğini, oh çok şükür dediğinizi kendiniz de göreceksiniz. O zaman parolamız ne? yirmi dakikayla hayatımızda tekrar motivasyonu yakalama. Ne yapma? Tembelliği tamamıyla ortadan kaldırma. Neyle? yirmi dakikayla. O zaman hep birlikte gelin bugünden itibaren, andan itibaren, anda kalarak yirmi dakika kuralını hayatımızda uygulamaya başlayalım. Dedim ya, hayatın her karesi. Ya şimdi bakıyorsunuz, ya mesela dersiniz ki kendiniz böyle bir rahatlama, bir ferahlama. Ne yaparsınız? yirmi dakika günlük meditasyon yaparsınız. Nefes egzersizleri yaparsınız. Aç karnına sabah kalktığınızda güzel bir nefes egzersizi yaparsınız. Ve bunların farklı farklı yöntemleri var. Her insan tipinde insan sayısı kadar nefes egzersizi olabilir. Ne yaparsınız? Parmaklarınızı sıkarsınız, yaslanırsınız, güzel bir diyafram nefesi alırsınız. Yaparsınız, diyaframınızı şişirirsiniz, bir rahatlarsınız. Verdikçe bütün negatif enerjinizi verirsiniz. Bunu ne yaparsınız? Güne bu şekilde negatif enerjiyi vermiş olarak başlarsınız. yirmi dakika bunu yaparsınız. Akşamleyin aynı şekilde yine aç karnına yemek yedikten üç dört saat sonra idealidir bunun. Aynı şekilde ne yaparsınız? Parmaklarınızı birleştirirsiniz. O bütün vücudunuzdaki o kemikleri böyle kasarsınız. Ne yap? yirmi dakika müthiş. Yine bir çekersiniz derin nefesinizi. Oh ne güzel verirsiniz yirmi dakika. Bakın ne yaparsınız? Yine aynı şekilde akşama kadar birikmiş olan negatif enerjinizi tamamıyla verirsiniz. Muazzam, çok tatlı, derin bir uykuyu hak etmiş olarak yatağınıza girersiniz. He, ne yaparsınız? Kendinize dedim ya az önce vakit ayırma meselesinde günlük tutarsınız. Günlüğünüzle en böyle gösterişsiz konuşmayı yaparsınız, biliyor musunuz? Çıkarsınız günlük yirmi dakika ben günlük yazacağım dersiniz. Şunu yaptım, şuna kızdım, şöyle oldu, böyle oldu, ne varsa bütün duygularınızı paylaşırsınız. Bu yirmi dakikada ne yaparsınız? Kendi içinizdeki negatif duyguların farklı şekilde boşalma yöntemi ya da pozitifliklerinizde kendinizi İçselleştirme adına, yükseltme adına yazarak ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım, şöyle kararlar aldım diye günlüğünüzde ne yaparsınız? Muhabbet edersiniz. Ne yaparsınız? Onu da bir şekilde yazarsınız. Alın size yirmi dakika. Ne yaparsınız? Bunu da işin içine ne yaparsınız? Sokmuş olursunuz. E kim kazanır böyle? Tabii ki siz kazanırsınız. Bununla da kalmayıp mesela kendi kitabınızı yazarsınız. Günde yirmi dakika deyip geçmeyin. Her gün yirmi dakika bir şeyler karalarsınız. Bazen betimleme yaparsınız. Bir odayı en ince ayrıntısına kadar ne yaparsınız anlatırsınız. Şunu yaparsınız, bunu yaparsınız. Çok farklı maceralara girersiniz. Her gün yirmi dakika. Bir bakarsınız bir sene bile sürmeden bir kitap çıkmış ortaya. Bunu görürsünüz. O yüzden gelin şu yirmi dakika kuralını hayatımıza tatbik edelim. Ve bakalım bir sene sonra bu yirmi dakika kuralıyla nerelere gelmişiz, ne hale gelmişiz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.